Evet Merve Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden Merve Hanım?
Dur abi kadın geliyor. Bir tepki versene abi.
İstanbul'dan siz.
Neyle uğraşıyorsun ya?
Ha, merhaba, merhaba efendim. Merve Hanım hoş geldiniz. Pardon kusura bakmayın. Şarjım bitmek üzereydi. O yüzden telefonu şarja takmak zorunda kaldım. Nasılsınız Merve Hanım? Nereden katılıyorsunuz? Yayın nereden?
İstanbul'dan Tolga Bey sizin?
Abi ne diyorsun ya?
İstanbul'dan ne güzel. Ben de şeyden katılıyorum. Adana Cumhuriyeti'nden katılıyorum.
Tolga biraz geride dur.
Adana Cumhuriyeti'nden.
Geride.
Evet. Burası bizim Cumhuriyet biliyor musun?
Tolga.
Şey kanka şarjım çok az kaldı. O yüzden böyle yapmak zorundayım. Yedek telefon onda şarjı bitti.
Ne yapıyorsun? Ne anlatıyorsun abi sen şu an?
Uzak duramıyorum yani. Biraz yakın durmak zorunda kaldım da o yüzden.
Tanış bakayım abi. Neredeymiş? Ne yapıyormuş?
Merve Hanım yaş kaç? Merve Hanım?
21 Tolga Bey sizin.
21 maşallah maşallah. Allah mesele Allah'ım.
Acun yapınca normal, bu adam yapınca pedofili değil mi? Hadi lan oradan. Zenginlerin köpeği olmuşsunuz oğlum. Çıkın lan. Çıkın.
<laughs>
Göremiyorum abi. Acun yapınca aşk oluyor. Tamam tamam. Evet abi bir konuşsana ne yapıyormuş ne diyormuş?
Şimdi devam.
Evet Merve Hanım nelerle uğraşıyorsunuz? Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz? Hayatınız nasıl geçiyor?
Ben mutfak şefliği yapıyorum.
Gününüz nasıl geçiyor? Yayıncılık mı yapıyorsunuz?
Bırak.
TikTok'ta mı görev efendim?
Abi sakin sakin sakin.
Ne yapıyorsun?
Tek soru tek cevap.
Kağıttan mı okuyorsun amına koyayım ya? Ne yapıyorsun ya?
Tek soru.
Altyazı geçmiyor anlamıyorum Tolga abi.
Tolga abi beyinleriniz yer değiştirmiş. Yukarı, aşağıdakini yukarı al.
Mesela niye abi diyorsun şu an bu adama? Ne bu üstünlük göstergesi? Ne bu ego?
Merve Hanım size soruyoruz.
Ne bu ego yani? Ego ne?
Kendini beğenmiş ya.
Ego ne? Egoyu anlamadım yani. Egoyu bana bir anlatın ben de anlayayım. Anlamadım yani.
Ama Tolga ile bak şimdi bu geleni meçleştirebiliriz.
Kim kanka?
Bak bunu. Bu kim? Bunu ben almadım.
Al al şom ağzını açtı. Ben bu çocuğu evlatlarını yemin ediyorum benim çocuğum evlatlarını reddedeceğim ama sabahtan beri can alacağım.
Kanka merhaba hoş geldin.
Al al geldi işte al götüne sok.
Kim kanka? Kızın mı izliyor?
Ya sizi almamı söyle sabahtan beri. Amını siktiğim maymun suratlısı. Özür dilerim.
Kim o ya?
Kanka kızım beni seviyor yani. Niye bu kadar sinirlisin?
Ona sen ve illa seninle pek yapacağım şimdi. Ulan geçen de geldim kardeşim nasıl sikerim kardeşim dedi bana amına koyayım ya.
Senin çocuğun mu şu an bizi çok seviyor? Çocuğun mu?
Yok ben senin gibi topu kim sevecek ama canı seviyor.
Oğlum ne topu lan? Erilim ben.
Vallahi de vay aman adam
Heteroyum. Tabii ki de.
Top değil kanka adam erkek manyak mısın? Hadi ne diyorsun amına koyayım?
vallahi ben bunu tanıyorum zaten ya. Tanımıyorum ama adam fiziğe ben değiş.
Kanka bu nasıl erkek demiyorsun yani? Kadın değil ki bu erkek.
Niye öyle bir şey söyledin sen?
Ne bileyim böyle topa benzeyen amına koyayım. Potosu potosu.
Oğlum adam sapına, sapına kadar erkek. Ne diyorsun hadi sen ya?
O içinden geçerim lan, heteroyum ben.
Seni siktim oğlum nereden buldun?
Ha.
Vallahi
Manyak mısın sen?
Harbi hetero musun lan Güven?
esen de özür dilerim.
Ciddi soruyorum.
La saçma saçma konuşma kanka ya.
Oğuz Baran bunları sikiyorum.
Harbi hetero.
Ama o ananı sikeyim.
Lan manyak, eve gelenin giden haddi hesabı yok can. Bunu sen mi soruyorsun?
Şansını sikeyim amına Şansını sikeyim amına koyayım ya.
<laughs>
Allah'tan Tolga gelmedi.
Hani bunu başka soru sanırım da Can.
Kanka kim geliyor eve gözünü seveyim ya.
Vallahi şansını sikeyim.
Yapma, yapma, yapma.
Kanka kim geliyor Allah aşkına?
Bazı şu canın bir içinden geçelim. Anlasın dünya kendi PKK'sı artık olduğunu. Bak benim en büyük arzu.
Ya amına kodumun sahte vatan milliyetçisi sene. Ne anlatıyorsun?
Bak bana küfür etme bak. Oğlum bugün bana bütün balla bak bugün yemin ediyorum 1000 tane ballı sandırdı bana.
Ya yarram ne anlatıyorsun sen? Madem bu kadar Türkiye'yi çok seviyorsun niye Türkiye'de yaşamıyorsun?
Nur, teşekkür ederim Nur.
Oğlum ben Avrupa'da yaşıyorum ne fark eder?
Tamam yarram milliyetçi değil misin sen?
Biz Viyana'da Can, bu Viyana'da Osmanlı toprağındaydı.
Türkiye'ye gitsene.
Normal yani. Oğlum burayı biz iki kere işgal ettik. Avusturya toprağı.
Oğlum yemin ediyorum bak sana ciddi söylüyorum. Karşıma çıktığın an bir tane tokat vuracağım lan yana.
Evet.
Hayırlı teşekkürler Tayyip.
Yemin ederim bir tane vuracağım lan.
Gel lan amına koydum vurmazsan seni ananı götten sikerim.
Bir tane vurmazsam şerefsizim lan ben. Bir tane vur.
Gel lan götü yiyorsa vur.
Sadece bir tane. Yemin ettim bak bugün yemin ettim.
Oğlum senin karşında asabi yok.
Yemin ederim ki yemin ettim.
Ulan senin karşında asabi yok. Anasını götürsün ben dünya ünlü PKK sıkıntı.
Amına koyduğumun çocuğu. Sahte milliyetçi gösteren.
Bütün PKK'lar beni sikmek için göt alıyor lan sen.
Burada milleti galyana düşürme amına koyarım senin ha.
Düşmeyin lan amına kodumu sana böyle manyak.
Milleti galyana düşürme lan burada.
Bak Can. Sen ama bağırma lan amına kodum.
Milleti galyana düşürme.
Bağırma lan ananı sikerim götünden sen bağırma.
Düzgün konuş lan. Düzgün konuş.
Tamam.
Konuşmalarına dikkat et.
<laughs> Köpeğe konuştu bunu.
Aynen aynen. Sen ana bacı ne karıştırıyorsun? Ayıp değil mi ya?
Ya sikeceğim amına koyayım sen.
Yarram. Madem seviyorsun Türkiye'yi
Tamam.
Ana bacı ne
niye orada
Bir dakika arkadaşlar.
karıştırıyorsun?
yaşamıyorsun?
Bir dakika arkadaşlar. Ben PKK'ları sıkıyorum değil mi?
Lan orada niye yaşamıyorsun?
Vatan.
Avradını siktimin adili.
Lan niye yaşayayım amına koydum sana? Ben burada doğdum.
Niye Avrupa'dasın?
Lan burada doğdum. Dedem buraya gelmiş amına ne yapayım?
Ya siktir lan amına kodumun oğlu. Madem seviyorsun Türkiye, Türkiye'de yaşa.
Bana bağırma seni ağzı yüzünü sikerim.
Burada sahte milliyetçilik yapma amına koyarım seni.
Sakal işe Amına koydum o hapis maymunuz.
Yarram ya seni.
Kes ağzını sikerim seni.
Tokadı yen vallahi ha. Tokadı yen.
Amına koydum. Hadi gel lan bir yere. Gelmesen seni ölü dirini sikerim.
Ya Viyana'da yok mu abi tanıdık ya? Abi Allah için tanıdık yok mu ya?
Oğlum Adana'da adam bak amına koydum şırdancı amına koydum.
Şu anda zaten bana bak Atom.
Şırdan yiyor. Yarak yiyorlar amına koydum.
Bana bak peşine zaten Ali Koç'un adamları
Tolga şu adama bir şey söyle Tolga.
Bağırma lan kes lan amına
düştü oğlum.
Tolga şu adama bir şey söyle.
koydum yancı.
Ali Koç'un adamları peşinde oğlum.
Yancı pezevenk kes.
Adım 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 seni takip ediyorlar oğlum.
Hadi koçum ben ölüsü sikeyim hadi gelsin.
Dikkat et. Attığın adıma dikkat et oğlum.
Ya şu yancı pezevenki sustur amına koydum yalaka pezevenk.
Sus lan konuşma lan.
Kes amına koydum kahvedeki yancı pezevenk konuşuyor.
Sus lan. Sus.
Ya, vallahi yancı.
Abi Ali Koç ne alaka?
He? Hadi koçu ölüsünü sikeyim orospu. Bir o daha var ya.
Oğlum düzgün konuş Fenerbahçe başkanımıza ananı sikerim senin lan.
Benim lan Fenerbahçeli amına koydum ben ölümüne Fenerbahçeli.
Kaybol lan buradan. Amına kodumun çocuğu. Düzgün konuş lan.
Bazı bana bunu sıkıyoruz bu pezevenkleri. Şu yancı pezevenk.
Fenerbahçe başkanıyla düzgün konuş sikerim ben hani senin.
Oğlum benim kadar Fenerbahçe hastası bu dünyada olan.
Haddini bil amına koydum. Sövmeyeceksin lan adamın anasını.
Al lan amına kodumun Yahudi piçini götüne sok orospu çocuğu.
Yarram.
Amına kodumun vatan haini pezevenkler.
Adam bir sürü para harcadı kulübe.
Çık lan amına koydum. Sen niye Amerika'ya gittin lan o kadar vatanı?
Anayın amına gittim. Amerika'da anam var o yüzden geldim.
Ya? Ne yapıyorum Amerika'da? Amına kodumun Siyonist köpekleri.
Orospu çocuğu seni. Anam burada anan. Ananla tatil yapıyor.
Bütün pezevenkler orada yaşıyor. Bağırma lan.
Anamla Miami dondurması yiyorum.
Yarrağımı yersin sen amına. Sen bir sikim bile.
Amına koyduğum zaten.
Sen şu Tolga'yı bile sikemezsin.
Kız! Sus lan!
Orospu çocuğu. Kur'an çarpsın Tolga'yı bile sikemez. Bak emin ediyorum bak. İbne bak.
Lan sus lan sus. Karaktersiz, cübiliyetsiz.
Kes amına koydum botokslu orospu çocuğu.
Düzgün konuş lan. Efendi ol lan biraz.
Oğlum ben efendiyim zaten. Ben sabahtan akşama kadar vatanı, milleti, bayrağı.
Oğlum bundan sonra bana bak, Canbequit'e karşı dikkatli konuş, bir de
Ya siktir git yancı sikerim seni
Eyvallah Tolga, gerek yok.
biat edecek.
sikerim.
Beni koruma Tolga, beni koruma. Güven sen de müdahale et, sikerim, öyle tarafsız kalma.
Amına kodumun yancı pezevenk, kahvedeki yancı pezevenkler var ki. Hayır tam ona benziyor.
Tarafsız kalma, sikerim Güven.
<laughs> Şoka girdim. Nereden buldun sen bunu amına Can?
Vallahi yancı pezevenk. Hani bu beleşçiler var ya kahvede böyle hani yanında çay içiyor, kahve içiyor.
Ya yarra. Ortalığı devamlı sağ sol diye karıştırıyorsun. Sen Türkiye'yi
Oğlum ben sağ... He?
niye galyana getiriyorsun?
O zaman bu orospu çocuğu İmamoğlu, Kılıçdaroğlu bana niye dava açtı, ben bir şey yapmadım.
Orospu çocuğu. Ya niye Kılıçdaroğlu'na söylüyorsun? Sen Türkiye'de yaşamıyorsun.
Oğlum adam kızılbaş, dinsiz köpek, yaraksız amına, sünnetsiz.
Lan sen Türkiye'de yaşamıyorsun. Türkiye'nin sorunlarıyla
Hayır hayır, o
Ne bana ne amına.
alakan olamaz senin.
şey etnik köken ayrımı yapma, olmaz. Yani
Ya vallahi
Amına kodumun çocuğu.
etnik köken ayrımı
Türkiye'de
diyorum adam.
yapma.
Ya o
yaşasan senin
Bir dakika.
zaman bana bir dakika.
sorunlarla alakan olabilir.
Ben Can, ben de müdahale etmek istiyorum.
Bir dakika. Bir dakika botokslu.
İnsanların bak bir dakika bir şey söyleyeyim. İnsanların etnik kökeniyle ayrım yapamazsın. Alevi Sünni ayrımı yapamazsın.
Lan onlar yapıyor, biz mi yapıyoruz? Adam yalanla camiye gidiyor amına koydum orospu çocuğu.
Hayır, Alevi Sünni etnik yapma, etnik
Lan yarram sen ne yapıyorsun?
Ama adam yapıyor.
yapamazsın.
Gündüz içiyorsun, karı sikiyorsun
Etnik köken ayrımı
Ben yapmıyorum,
yarram.
yapamazsın.
o yapıyor. Biz diyoruz ki
Ülkeye ne faydan var lan senin?
Kardeşim bak biz bu ülkede biriz, bütünüz. Kimse burada
tamam konuşmuyorum, siyaset konuşmuyorum. Tamam lan amdan götten, tamam kardeşim.
bak kimse hayır kimse burada etnik köken ayrımı yapamaz.
Bir dakika tamam konuşmuyorum. Ya ben bu hafta bir dakika.
Sünni de bizim kardeşimiz, Alevi de bizim kardeşimiz, Kürt de bizim kardeşimiz.
Ya sus be ama kardeşim bir dakika bir şey
Lan sen Türkiye Cumhuriyeti'nin adını
Biz buna müsaade etmeyiz.
Bir dakika arkadaşım tamam.
ağzına alacak son insansın. Tamam mı
Siyaset
Biz bu
kardeşim?
konuşmuyoruz.
ülkede kardeşiz kardeşim.
Yani
Kimse sen
Türkiye hakkında
tamam bir dakika bir dakika.
burada
Ya bir dakika.
konuşamazsın kardeşim sen.
etnik köken
Arkadaşım şu anda siyaset konuşmuyoruz. Can ben bu
Amına
mezhep ayrımı
hafta
kodumun çocuğu.
yapamazsın.
ya
Türkiye hakkında
Hayır,
bir sus abi ne
konuşamazsın.
mezhep ayrımı yapamazsın.
anlatıyorsun ya? Ben yapmıyorum. Bakın arkadaşlar.
Mezhep ayrımı yapamazsın kardeşim.
Bir dakika arkadaşlar bir dakika.
Mezhep ayrımı yapamazsın.
Ya bir dakika diyorum. Tamam siyaseti bırakalım. Ben bu hafta tam 11 tane karı siktim ama. Sen kaç tane siktin lan?
Lan yarram niye bak vatana millete ayırın yok.
Amını sikeyim maymun suratlı. He?
Orada aptal gibi yaşıyorsun.
Tamam siktir onu. Ben bu hafta tam 11 tane karı siktim amına koyayım.
Bak günahkar yaşıyorsun.
Sen kaç tane siktin?
Bak böyle bir yaşam, böyle bir yaşama bu hayat yakışmıyor.
Yavşak maymun suratlı. Amına soktum o maymun suratlı. He? Seni ben ananı sikerim işte.
Kardeşim ben Can boş ver bu.
Dünya ünlü tek.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu mezhep ayrımını yaptın ya, sen bittin artık da.
He. Parmağını indir lan benimle konuşuyor. Parmağını indir lan benimle konuşacağım.
Mezhep ayrımı yapamazsın. Yapamazsın sen.
Ben yapmıyorum zaten. Bir dakika.
Yapamazsın, mezhep ayrımı yapamazsın. Sen bu
Yapamazsın.
Yapmıyorum zaten.
Hakkın yok.
ülkedeki insanları ayrıştıramazsın.
Kes ananızı sikerim. Konuşmayın lan amına
Yapamazsın,
Ya sen anca bunu
koyayım.
hakkı yok.
yersin lan.
Konuşma.
Belanı verin lan bu TikTok'un.
Sen mezhep ayrımı
Kes
Sus lan.
yapamazsın oğlum.
amına koyayım yancı çocuğu.
Sen bu ülkede yaşayan kardeşlerimizi ayrıştıramazsın.
Bir dakika.
Kim olursan ol lan.
Ben yapmıyorum zaten.
Evet.
Ben Kürtlerin
Ya birader ne olur Viyana'da
Kesinlikle.
katili sıkıyorum.
yok mu ya? Viyana'da
Ben Kürtlerin
O
dostum yok mu abi benim?
katilini sıkıyorum.
hayır.
Alevilerin katilini sıkıyorum.
Viyana'da dostum yok mu ya?
Benim bir yanını sikeyim amına
Hayır, sen o
Arkadaşlar
koyayım.
Ya gidin şu
Kızılbaşlar dedin ya, özür
Viyana'daki
Gel lan
dile.
amına koduma 200
kanalını ver.
arkadaşlar bunu
Hayır
tur atın ya.
bulun.
hayır, ben bir şey söyleyeceğim. O Kızılbaşlar dediğin için özür dile. O insanlardan özür dile.
Hayır. Ben Kürtlerin katillerine, Alevilerin katillerine saldırıyorum. Siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Hayır, niye Kızılbaşlar deyip ayrıştırıyorsun?
Oğlum mezhep ayrımı yapmayacaksın.
Hayır. Kızılbaş demiyorum.
Mezhep ayrımı yok. Mezhep ayrımı
Bakın
Sen demin
yok.
arkadaşlar.
Kızılbaş dedin. Bak Kızılbaş deme.
Parmağını indir lan benimle konuşurken.
Lan dur
Amına kodumun habibleri.
Kızılbaş deme.
sus amına koyarım. Kürt de benim kardeşim, Türk de benim kardeşim lan.
Maymun burası orospu çocuğu. Lan.
Deme, insanları ayrıştırma.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Ayrıştırma
Ayrıştırma, insanları
Bir
yapma sikerim
ayrıştırma.
dakika.
ben hani. Benim ailemde de Kürt var.
Politiki bırak. Nasıl siktim seni Can?
Bak kardeşim, benim Kürt
Nasıl siktim?
Yarram ya.
Oğlum
kardeşlerim var.
Ayrıştırma
Alevi kardeşlerim
bana bir anda
yapmayacaksın, ananı
var.
siktim lan.
sikerim seni.
Bak bana bak bana.
TikTok'un en büyük senin zamanında siktim.
Şşt. Bana bak bana bak. Bana bak.
Amına kodumun oğlu.
Parmağını indir lan benimle konuşurken.
Benim bak. Lan dinle. Benim Kürt kardeşim de var. Alevi kardeşim de var. Sen onları bu şekilde niye o zaman ayrıştırıyorsun sen Kızılbaşlar diyorsun lan?
Lan benim yok mu? Benim damadım Kürt lan. Ne diyorsun lan sen? Ben ne Kızılbaşı siz götünüzden mi alıyorsunuz lafı?
Oğlum
Yok Kemal Kılıçdaroğlu Kızılbaşlar.
Kemal Kılıçdaroğlu bir orospu çocuğu var mı itirazın?
birine Alevi misin diye sorulmaz bak.
O bir orospu çocuğu Kılıçdaroğlu.
Alevi birine Alevi misin diye sorulmaz.
Lan oğlum.
Soramazsın sen ya.
Abi sevmiyorum.
Sen kimsin ki soruyorsun?
Mecburum Kılıçdaroğlu.
Sen Sünni birine Sünni misin diye soruyor musun lan?
Soramazsın.
Yo.
Yarram niye Alevi Alevi misin diye soruyorsun.
Bir dakika lan, bir dakika. Siyaseti bırakıyoruz. Tamam, size katılıyorum.
Sağ sol ayrımı yapma, sikerim içeriklerini senin.
Ya bak, bak bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Amına koyduğumun topu.
Bir dakika.
Bir dakikanın amına
Ya bu...
Sen çok meşhursun ya.
koyarım seni.
Kaç tane karı çıktı lan bu hafta orospu çocuk?
Yarram ya seni.
Ya seni ben dinlemek istemiyorum ya.
İşin gücün sikiş am göz.
Ya kes amına kodum
Sen insan...
Vatan konuşamazsın lan sen.
yalanını sikeyim. Niye konuşamıyorum lan?
Ya yürü git. Sen anca insanları ayrıştırarak
Konuşamazsın.
Ben reisçiyim oğlum.
onlardan beslenen bir adamsın.
Ben Recep verdim.
Amına
Konuşamazsın,
Sen
Lan Recep
konuşamazsın.
insanları...
Tayyip Erdoğan var ya.
Bak.
Lan hepinize özgürlük verdi lan.
konuştuğunu görmeyin lan senin.
Köpek gibi amına konuşuyorsunuz.
Kalk. Amına kodumun yarra.
Yok böyle ibneleri bile.
Madem bu kadar Türkiye'yi seviyorsun hükümete git yaşa orada.
Lan bugün ibneler yaşıyorsa, sen yaşıyorsan ibne. Recep Tayyip Erdoğan sayesinde yaşıyoruz lan Türkiye'de.
Milleti galyana getirme yavşak.
Çöp.
Vatan haini göt veren.
Kim vatan haini lan? Oğlum biz vatan. Biz...
Abi en büyük vatan haini ortalığı karıştıran adamlardır.
Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak. En büyük
Mezhep...
Lan
vatan haini odur. Türkiye'nin
Can
götünüzden anlıyorsun, götünüzden.
bölünmesini sağlayan adamlardır.
bak Can biz bu
Ya siktir git amına koyayım, götünüzü siktir
Tamam mı? O
ülkenin
sabotajı.
adamlar ki sol, o adamlar ki
bak
LGBT'li ibneler.
sol, en büyük vatan haini sizsiniz oğlum.
Kesin lan.
ben şunu söyleyeceğim. Bak biz
Siz ortalığı
Bana
bu ülkenin insanıyız.
karıştırıyorsunuz.
biat edeceksiniz lan Allah'tan başka.
Amına kodumun çocukları.
Sen bu ülkenin sinir uçlarıyla bu
Zafer İslam'ın oldu. Bari yedim.
Kes amına
şekilde bak.
Kesin lan amına koydum kızlı başları.
koyarım seni lan.
Bak bir dinle beni.
Kes.
Bir dakika.
Yarrağım ya seni.
Bak bana bak. Sen bu ülkenin sinir uçlarını sen kendi menfaatlerin, sen kendi çıkarların için insanları ayrıştıramaz.
Kılıçdaroğlu'nu seviyorlar amına koyduğumun sikim orası.
Mezhep ayrımı yapamazsın.
Yok ya. Ne yaptı lan Kılıçdaroğlu Türkiye?
Etnik köken ayrımı yapamazsın.
Bir kes lan, ne yaptın?
Alevi de benim kardeşim, Sunni de benim kardeşim, Kürt de benim kardeşim.
Benimle yok ya, yok ya.
Sen bizim yayınımızda bunu yapamazsın. Biz buna müsaade etmiyoruz. Git başka yayınlarda yap.
Aynen yapamazsın.
Kes lan amına koyduğumun kızıl baş
Hadi yürü git.
Yapamazsın.
orospu çocuğu.
Sus lan Atom.
Amına
Çık buradan.
Sus.
Çık.
koyduğumun maymunlar. Sikire gidin lan.
Oğlum
Sus lan.
Amına koyduğum.
Kızılbaşlardan özür dile lan şerefsiz.
Defolun lan amınıza sokarım.
Defol.
Özür dile
Yıkıl lan.
Siktirin gidin lan.
lan onlardan.
Abi bu nasıl bir tepki amına koyayım ya?
Lan ne kadar yavşak. Abi böyle bir şey olamaz
Gerizekalı ya.
Abi ben bak çok sinirlendim.
ya.
En büyük vatan haini Güven.
Elim ayağım titriyor ya. Ekmek
Tolga abi. Bir
Olmaz
Kur'an çarptı.
dakika abi.
ya.
Can ben
Güven Tolga abi.
Böyle bir şey olmaz.
bir şey söyleyebilirim. Abi bak benim Alevi de kardeşim, arkadaşım, dostum var. Kürt de benim kardeşim, dostum, arkadaşım var. Sünni de var. Ne demek Kürt'e Kürt, Alevi'ye Alevi, Sünni'ye Sünni diyemezsin.
Ya amına kodumun çocuğu faşist faşist bak tüm şeylerine bak. Diyor ki amına kodumun PKK'lı Kürtleri falan diyor. Lan yarram her Kürt PKK'lı mı? Amına kodum
Ya işte gerizekalı.
Evet.
niye söyleme bak yani. E sen benim ailemdeki birine de terörist diyorsun o zaman.
Böyle. Evet.
Ayıp abi ya. Böyle lan bir de Türkiye'de yaşamıyor.
Baba bunu bir daha almayın ya.
İşin komik tarafı o.
Evet evet. Yurt dışında olduğu için böyle hareketler var.
Yarram sen Türkiye'de yaşamıyorsun. Sen ne konuşuyorsun ya?
Sen bu ülkenin sinir uçlarına dokunamazsın. Sinir uçlarını harekete getirebilecek bizim bu ülke vatandaşlarımızda etnik köken, mezhep köken ayrımı yapamazsın. Sen kimsin lan? Benim çok, çok gerçekten çok kral arkadaşlarım var. Alevi kardeşlerimiz var.
Abi bizim de kirvem bak kirvem Alevi.
Kürt kardeşlerimiz var.
Benim eniştem Kürt.
Evet abi. Ya biri ha Kürt'e küfretmiş, ha bana küfretmiş. Biri ha Alevi'ye küfretmiş, ha bana küfretmiş. Ha Sünni'ye küfretmiş, ha bana küfretmiş.
Ya bu muhabbetleri yapmamız bile var ya.
Edemezsin kardeşim.
Bu muhabbetleri yapmamız çok cahilce bir muhabbet abi.
Çok ayıp bir şey ya.
Kapatın orayı.
Can. Millet uzaya 5000 tane uydu göndermiş. Biz bu cahillerle uğraşıyoruz ya.
Abi hala diyoruz ki yok o sağ yok bu sol. Kardeşim bırakın şu muhabbeti ya. İnsanlık önemli olan ya. Bırakın ya şu muhabbeti.
Kürt olsan olur, beyaz olsan olur, siyah olsan olur.
Amerika'da yok böyle etnik mezhep ayrımı değil mi?
Abi böyle bir şey suç suç. Amerika'da suç bu abi. Irkçılık büyük.
Ya sonuçta Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan bütün milletimiz hepimiz kardeşiz yani burada.
Abi hepsi benim kardeşim ya. Ayrıştırma yok. Bak Kürt ismi de yok, Türk de yok.
Eyvallah canım.
Yani
İnsan mı? Baba insan mı? Bitti.
ya mezhep ayrımı yapmanın bir anlamı yok yani.
Bitti. Ya Can, yanlış anlama. Türkiye'de bir hastaneye gidiyorsun. Hastasın, öleceksin, doktora teslim olmuşsun. Doktora soruyor musun sen Kürt müsün, Sünni misin?
Ya abi yok öyle bir şey yok.
Abi adli hakime gitmişsin.
Güven bak benim için ırkçılık nedir? İyi insan, kötü insan.
Bravo.
Bitti abi.
Bravo.
Aynen öyle.
Irkçılık da iyi bir şey değil beyler. Bazen çok milliyetçilik ırkçılığa götürebiliyor insanı. O yüzden sınırı bileceksin abi.
Evet abi. Bu konuyu da kapatalım. Irkçılık yapanlar bizim yayınımızda olamaz. Biz bu ülkenin vatandaşıyız kardeşim.
Evet.
Bizim için kimin ne olduğunun bir önemi yok. İyiyle kötü arası.
Hiçbir önemi yok kardeşim. Hiçbir önemi yok.
Kim?
Ben bugün Zenciyle de konuşurum, yarın Laz'la da konuşurum, yarın Kürt'le de konuşurum.
Evet. Evet. Hepsi bizim insanımız.
Bitti.